Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E T S ikide direksiyon ayarlarını göstereceğim. Ee, benim kullandığım direksiyonum şu anda Snopy V beş H'ın yüz seksen derecelik direksiyonu. Buradan ilk başta profilimizi oluşturduğumuzda klavye, fare ile kontrol ve kontrolcüler diye seçenekler geliyor. Buradan sihirbazı atla diyoruz. Belirli bir süre bekledikten sonra profil oluşturma ekranında burada işe başlatmak istediğiniz şehri seçmenizi gerektiren bir yer geliyor, bir ekran. Biz şuradan nereden? Ee, şurada en uçta İstanbul'dan başlayalım. Eğitime girmek istemiyoruz. Hayır. Şu an sadece direksiyon ayarlarını göstereceğim size. Ve direksiyon, e, kullanan arkadaşlarım bazılarında direksiyon takılı olduğu zaman oyuna girememe, direksiyonu kullanamama, oyunun kapanma problemi varmış. Bu problemin çözümünü sizlere göstereceğim. Şu anda oyun içerisinde o kısımları geçtiğimizde, e, ilk başta belirli bir görevi verir. F üçe bastığınız zaman buradaki sağdaki navigasyon böyle bir hal alır. E, F iki sizin kameralarınızı gösterir, kameralarınızı açar. Sağ kamerayı bu şekilde açarak sağ ve sol kamera olarak güzel bir görüntü halinde kullanmanızı tavsiye ederim. Oyuna girdiğimizde direksiyon ayarları için tabii kendi profilinize girebilirsiniz. Ben şu an yeni bir profil oluşturdum. Buradan seçeneklere giriyoruz. Seçeneklerden kontroller. Kontrollere girdikten sonra burada sadece klavye olarak gözüküyor. Bu sadece klavyeyi en aşağıdaki klavye artı bende P C Game Controller yazıyor. Sizde, e, direksiyonunuzun ismi neyse o olarak gözükür ama fare ile kontrol ya da fare ile kontrol pedallar dahil haricinde olanı seçin eğer direksiyonunuzun ismini bilmiyorsanız. Ama muhtemelen en alttaki olacaktır. En alttakini seçtikten sonra burada ikinci kontrolcü olarak direksiyon, şanzıman ve adaptif otomatik şanzıman var. Direksiyon hassasiyeti ve doğrusalsızlığı var. E, burada arkadaşlar direksiyonunuzu seçtikten sonra direksiyon doğrusalsızlığını fullleyip hassasiyeti yarıya çektiğimizde bu şekilde, e, oyun içerisinde direksiyon görüntümüz bu şekilde oluyor. Böyle daha hızlı bir görüntü, daha hızlı bir şekilde dönmenize yarıyor ve daha hızlı makas atmanızı sağlıyor tabii ki. Ama tırı devirme şansınız artar ve daha gerçekçi bir deneyim sunmaz size. Burada direksiyon ayarları için kontrollere giriyoruz. Direksiyondan oyun kumandası veya oyun çubuğunu seçiyoruz. Buradaki direksiyon hassasiyetini veya doğrusalsızlığı ikisini de ben böyle full olarak kullanıyorum. Doğrusalsızlığı belki biraz çekebiliriz. İkisini bu şekilde kullandığımız zaman tırımızın direksiyonu daha böyle gerçekçi, daha böyle yavaş, daha böyle uzun yola tutuşlu olur.
Direksiyon ayarlarınızın bu şekilde olması lazım. Burada arkadaşlar oyunu kapanan arkadaşlar için şu anda söylüyorum. Ee, burada siz oyunu açtığınızda geri bildirim burada tikli olarak gözüküyor. Bu geri bildirim tiki yüzünden oyununuzu direksiyonla kullanmaya çalıştığınız zaman oyun içerisi açılmaz ve direksiyonunuzu da kullanamazsınız. Oyun da açılmaz. Söylediğim gibi kapanır. Aynı hatayla karşılaşırsınız. Buradan oyun başlangıcında seçeneklere giriyorsunuz. Kontroller ve burada geri bildirimi kapattığınızda oyuna istediğiniz gibi direksiyonunuzla giriş yapabileceksiniz. Burada geri kalanlar gaz ekseni, fren ekseni. Bunlar normalde böyle sıfır halindedir muhtemelen. Bunları böyle şu sarı noktası böyle yok olana kadar hafif bir şekilde çektiğiniz zaman sizin için daha iyi olur. Burada geri kalanlar tuşlar, düğmeler. Burada arkadaşlar eğer e, sol sağ yaptığınızda direksiyonunuzu sola sağa çevirdiğinizde belirli bir süre döndükten sonra bir anda dönüyorsa burada sol sağ dönüş, gaz vites, bunlara sağ kısımlara dokunmayın. Bunlar zaten otomatik olarak oluyor. Burada sadece aşağıda motor çalıştırma durdurma, el freni, ondan sonra böyle e, sol sinyal, sağ sinyal, dörtlüler, aydınlatma seçenekleri, uzun farlar, korna, selektör, silecekler. Bu ayarları yaparak tuşları da bu tuşları bu fonksiyonlara atayarak rahat bir şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. E, burada oynanış kısmında yorgunluk simülasyonunu kaldırabiliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Trafik cezasını kaldırabiliyorsunuz. Bu tercih edilen iş mesafesi sanırım bunu sona çektiğinizde daha uzun yollara gidiyorsunuz diye tahmin ediyorum. E, burada navigasyon modu en iyi derseniz daha düz ve uzun yollar seçilir. En kısa derseniz daha böyle dönemeçli, engebeli yollar ama üstünde de yazdığı gibi en kısa yollar olur. Bunun haricinde burada frenleme şiddetleri var. Direksiyon animasyon aralığı dokuz yüz derece olarak gözüküyor. Frenleme şiddetini böyle birazcık arttırırsanız daha iyi olabilir. Ben bu şekilde kullanıyorum. Oyunda ilk yeni kayıt oluşturduğunuzda veya şu sizin kullandığınız eğer buradaki ayarı değiştirmediyseniz burada hız sınırlayıcısı vardır. Bu hız sınırlayıcısını kaldırarak tırınızın hızını, sınırını kaldırabilirsiniz. Bunun haricinde ek bir kontrollerle alakalı ayarımız yok. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.